Ya baştan bir üstü aşağısın da. Ondan sonra bir şey yapsın.
Söndü mü acaba abi?
Şu tarafta alev aldı şimdi şu taraf.
Söner acaba söner mi? Söner mi acaba? Ağaçlar da çok.
He?
Burada kuru ağaç da çok.
Onları da mı attınız?
Uzanmış gitti yani.
Tamam da bak senin şeyin de bunlar.
Bak hemen şu tarafa alev aldı, şu taraf alev aldı.
Tamam biliyorum da yani.
Bu tarafa gelin.
He.
Burası hep ağaçlıktı. Millet kesti kesti kökleri kaldı.
Ablacığım yığmışsınız bütün pisliği buraya. Doldurmuşsunuz bütün pisliği buraya diyorum. Bir gün yanacak. O yakmaz başkası yak ama bu pisliği o attı buraya. Ben atmadım pisliği buraya.
Uludağ'ın etekleri olma itibariyle dere yataklarına çöp atılmaktadır. Mahallemiz sakinlerinden rica ediyorum dere yataklarına çöp atmamalarını. Zaten periyodik olarak Karınca Deremizi ve diğer yerleri temizliyoruz. Bu konuda vatandaşlarımdan yardım istiyorum. Yani mümkünse mahallemizin dere yataklarına çöp atmamalarını rica ediyorum.
Teferruç Mahalle Muhtarı olarak Şükrü Taşçı ismim. Benim numaramı da vereyim burada mahalle sakinlerine.
Burada atılan çöplerden dolayı mı yangın çıktı?
Tabii çöpler oluşuyor. Bu zamanla şeye dönüşüyor. Yangın bu yüzden çıkıyor.
Evet.
Bu daha büyük facialara sebep vermeden mahallemizde el birliği içinde bu sorunumuzu çözülmesini rica ediyorum.
Sıcak havalarda artıyor. Tamam abi.
Zaten belediyemiz, Yıldırım Belediyemiz, Büyükşehir Belediyemiz bu konuda çok hassaslar. Biz talep ettiğimiz sürece gelip derelerimizi temizliyorlar. Ama bu konuda en